Vermiş oldukları bir talepleri ve dilekçeleri var. Bu konuda ayrıntılı bizlere bilgi verdiler. E, genel olarak bunları değerlendirmiş olduk. Ben e, Sayın Genel Başkanımıza ve Grup Başkan Vekillerimize grubumuza yapmış oldukları ziyaretler için çok teşekkür ediyorum. Her zaman bekleriz Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ederim efendim. Ben de e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin değerli grup başkanına ve heyetine misafirperverlikleri ve kadirşinaslıkları için çok teşekkür ediyorum. Kendilerinin de izah ettiği gibi on sekiz Haziran tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşanan bir takım olaylarla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na yaptığımız bir müracaat var. O müracaatın kapsamı üzerinde değerlendirmelerde bulunduk. Şimdi buradan, buradan çıkacağım ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'i ziyaret edeceğim. Yarın da Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'yla buluşup konuyla ilgili görüşlerimi kendileriyle paylaşacağım. Ayrıca hem Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekillerine hem de Yeni Yol grubuna karşılıklı bilgi alışverişinde bulunmak üzere grup başkan vekillerimiz gidecekler. Konu bundan ibarettir. E, ilginiz ve e, katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum. Adalet Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkanı'na, Muhammed Bey'e ve, ve Fatma Leyla Hanım'a e, çok teşekkür ediyorum tekrar misafirperverlikleri için.
Leyla Hanım.
Sayın Meclis Başkanı'nın grup başkan vekillerine bu mecliste komisyon kurulmasıyla ilgili bir
Efendim bir sorumuz olacak.
O konu şimdilik, o, o konu hiç gündemimizde olmadı. Biz biliyorsunuz bir de e, geçmiş dönemden e, mevkidaşız. Aynı zamanda mesai arkadaşıyız.
Evet, evet.
Görüşmenin uzun sürmesinin sebebi biraz da bu geçmişimizle alakalı e, karşılıklı olarak birbirimize latifeler bile yaptık. E, onun için biraz uzun sürdü.
O konuyla ilgili görüş birliğinde misiniz peki?
Evet.
Hangi konuyla ilgili?
Genel kurulda yaşanan...
Şimdilik bilgi alışverişinde bulunuyoruz.
Bilgilendirdiler bizleri arkadaşlar. Biz de Sayın Genel Başkan'a çok teşekkür ediyoruz.
Evet, ben
Değerlendireceğiz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
evet.
Sayın Güler, bir sorumuz vardı görüşme dışında. Şimdi e, mecliste kurulacak komisyona ilişkin, yeni sürece ilişkin komisyona ilişkin Numan Kurtulmuş'un e, grup başkan vekillerine bir çağrıda bulunduğu bilgisi paylaşıldı biraz önce.
Evet, teşekkür ediyorum ben.
Buna ilişkin bir değerlendirmenizi rica
Arkadaşlar bir bakalım çağrının içeriğinde tekrar detaylı bilgi veririz.
Ne zaman oldu? Biz içerideyken mi?
e, Gülistan Kılıç Koçyiğit yaptığı basın açıklamasında duyurdu bir çağrıda bulunulduğunu grup başkan vekillerine.
Bakalım arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, biz bakın, ben bir şey söyleyeyim. Biz ikimiz de e, böyle ayaküstü gelişmelerde ayaküstü cevaplar veren insanlar değiliz. Bir analiz edelim bakalım meclis başkanı ne demiş, değil mi Sayın Başkan?
Tabii tabii.
Ona göre değerlendirsin.
Peki çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.